Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle çok güzel bir e, Combat modu e, Combat moduyla karşınızdayım. E, yani iki tane combat modu tanıtacağım. Bir tanesi şu elimdeki kılıçlar. Şunlar. Bir de şunu iki tanesi. Yani çakmak vardı. Şu geliyor oyuna. Onu göstereceğim. İki tane mod. İkisi de böyle küçük modlar ama birleştirince cidden güzel oluyorlar. Silahlar yani combat modu. Mesela şöyle dev bir kılıç var, oyuna geliyor. Şöyle bu kılıçları buradan alabiliyorsunuz. Şöyle bir sürü şekli var işte. Netherite, elmas, altın, tahta, taş, demir falan. Ben en çok bu büyük kılıcı seviyorum şahsen. Baksanıza. <laughs> Bir de bunu mesela bu kılıcı bir şöyle yaptığımız zaman kılıcı mesela bak arkamızda kalıyor. Elimize başka bir şey aldığımız zaman bayağı iyi bir şey. Şuradan mesela alsak. Yani bak mesela birinci şey şunu koy. Evet mesela bakın arkadaşlar birinci şey bir şey koyduğunuz zaman e, mesela siz e, ne seviyorsunuz? Katana seviyorsunuz. Burada mesela bakın diamond katana var. Katanayı buraya koyuyorsunuz. Sonra mesela bakın katana şöyle elime mesela. Bunu böyle yapıyorsunuz. Katana bak mesela cebimde kalıyor. Ve mesela ben bu dev kılıcı seviyorum. Bunu ilk başa koyuyorum. Tamam mı? İlk başta şu an elime de katanayı alıyorum. Bakın kılıç arkamda kalıyor falan, bayağı güzel böyle. Aynı şekilde mesela bu da öyle. Ee, şimdi o zaman hepsini göstermeye başladım. İlk önce bu dev kılıç bizi yavaşlık veriyor ama bence bayağı güzel. Animasyon anlamında falan. Ben bayağı sevdim. Sonra katanamız var. Bu arada bu arkamda kalıyor ya. Aslında arkamda kalması iyi ama. Hmm, onun yerine şu kalsa arkamda. Her neyse. Yine ben şöyle baltayı alayım arkama da. O zaman baltayı göstereyim. Şimdi balta da böyle arkadaşlar. Şöyle biliriz balta. Sal, e, savaş baltası diyebiliriz buna. Böyle. Şimdi katanayı göstereyim. Katana da böyle. Kesiyor direkt. Şöyle. <laughs> Evet bak bu çok güzelmiş. Adam böyle üstüne doğru bir de koşarken bunların bir de animasyonları falan da var. Mesela bak böyle koşuyor. Şunları ben atayım arkaya. Durmasın orada. Hoppala. Bence bayağı güzeller. Evet arkadaşlar mesela bakın böyle yapayım biraz. Böyle. Hoppala. Bir elime şeyi de şu baltayı da alayım. Arkadan göstereyim. Böyle.
Ondan sonra o dev kılıç. Bu da böyle. Şimdi o zaman diğerlerine bakalım. Mesela bir de arkama ne alayım biliyor musun? Arkama bunu alacağım. Arkama çok güzel duruyor şu balta. Bayağı sevdim. Şimdi bunu alalım. Bu da böyle bir şey. Hatta baltayı alayım ya. Şimdi sizin e, kafanızı karıştırmasın. Evet, böyle bir şey. Böyle bir mızrak gibi sokuyor. <laughs> Mükemmel. Koşuşu falan böyle. Şöyle ön doğru ileri atılıyor yani. Mesela bunu at kullanırken sürebilirsiniz. Bence bayağı güzel olur. Ondan sonra şöyle bir şey var. Bunun ismi neymiş? Glaive yani bir şey işte. Bir de bir mızrak gibi bir şey. Elimde çok güzel duruyor bence. Baksanıza animasyon bayağı iyi. Animasyonu ben bayağı sevdim. Bu da aynı şekilde biraz ileri atılıyor. Sonra ee, katana değil ama katana'ya benzer bir şeyimiz var. Ama katanadan daha güçlü galiba. Bu da böyle. Daha çok samuray kılıcı gibi bak. Katana değil ama samuray kılıcı baksanıza. Hoppa hoppa. Kes kes kes. Mes. Bence bayağı güzel bu. Sonra bu var. Bu da bıçak gibi bir şey. Ama küçük bıçak. Yani kılıç da diyebiliriz aslında buna. Korsan kılıç gibi bir şey. Sonra bu var. Kazmamsı bir şey. En sevdiğim bence bu. Şöyle. Hoppala. Çok güzel. Tam böyle kelle alıyor abi bak. Mesela küçük zombiler var ya, onları böyle tam kellesini alıyor. Böyle kazma gibi bir şey. Sonra çekiç var. Hammer. Bak bu da bayağı güzel. Üf baksana. Adamın kafasına böyle pat diye indiriyorsun. Pat. Sonra bu var. Bu mesela <laughs> ne bu ne lan? Aa bak bu şey. E, bu hani mesela Clash Royale'deki madenci vardır ya. Onun gibi böyle yerin içine girebiliyorsunuz bunun sayesinde. Böyle yeri kazıyor. Kürek gibi. Kazıyor ve siz de içine giriyorsunuz. Böyle. Yerin içine böyle dolaşabiliyorsunuz falan. Biraz değişik bir şey. Kafa karıştırıcı. Sonra bunları alalım.
Bir de son olarak da şunları alalım. Bunları öbür moddan. Derken arkadaşlar bu da nedir? <laughs> Oha, bekleyin de. Oğlum bu ne lan? Baksana. Dev gibi bir şey. Oha, çok iyi. Ho ho. Ben bayağı sevdim bunu be. Bence bayağı güzel. Sonra bu var. Böyle bu arkamızda kaldı. Şöyle yapalım. Heh. Bu da ikili kılıç. Oha, çok güzel, baksanıza. Ne bir kılıç bu? Oha. Hop kestim. Hop kestim. Hop kestim. Hop kestim. Bayağı iyiler. Sonra bu var. Bak bu cidden mızrak. Diğeri tam mızrak değil ama bu tam mızrak. Aa, böyle adamın göğsüne pat diye saplayacağım. Aa. Aa. Tamam, sonra bu var. Bu da tam böyle ne bileyim çekicin daha iyisi bence. Ben çekicinde bunu kullanırım. Pat adamın kafasına. Pat. Pat. Pat pat. Bunun altını almışım. Altın daha şekil bu arada. Sonra bak <laughs> bu daha iyi. Bu ne bileyim öbürünün daha iyisi yani. Böyle pat. Pat. Bak ilk önce silah böyle ucuna vuruyor, sonra vuruyor. Pat. Bunun bir de elmasını da almışım. Elması da bayağı iyiydi bence. Demiri veya altına iyisi. Şimdi öbür modumuza geçelim. Ee, ilk önce öbür modumuza geçmeden önce şunları şöyle atalım. Bu arada şöyle şeyler var. Mesela bakın bu altlarda böyle şeyler var. Bunların ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Bu neymiş? Bir şey yapıyor işte. Ee, ya bunların hepsi bir yetenek gibi. Siz bunlara bakarsınız istiyorsanız. Şimdi mesela ben bir tane şöyle bir kule yapacağım. Bu arada bu e, combat modu da, yani şu silah kılıç moduyla animasyonlar ekleniyor. Mesela bakın çok güzel animasyonlar var. Şu gördüğünüz gibi bu animasyonlar hep şey sayesinde geliyor. Bu kılıç combat moduyla. Zaten e, iki tane mod var dediğim gibi. Bir tanesi combat modu, yani bu animasyonları, kılıçları sağlayan mod. Bir tanesi de şimdi göstereceğim bu mod. Birazdan göstereceğim. Tamam, kulemiz oldu sayılır. Şimdi bakın. Bunu koyuyorum. Ve evet. Binebilir miyim? Evet. Şimdi elime çakma alıyorum ve fire. Evet. Şöyle daha iyi nasıl gösterebilirim? Şöyle şey yapayım hemen.
Fire. Çok iyi bence. Yani bir şey direkt alev fırlatıyor. Bence bayağı iyi. Arkadan daha iyi oluyor bence. Evet. Şöyle. Böyle mesela kule mi yıkacaksınız? Evet. Aslında bu kule yıkmıyor arkadaşlar. Bu hasar veriyor. Mesela bakın bunu yıkmıyor ama mesela burada bir canlı varsa, mesela hemen şöyle bir canlı alalım. Bu arada şunu fark ettim. Bu combat moduyla böyle <laughs> tekme falan atıyoruz. Aa, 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 aa. Bu kılıç moduyla geliyor. Evet, siz burada kalın. İçinizden geçeceğim çünkü. Elimize çakmak alıyoruz. Bakın bunu sakın unutmayın. Çakmaksız olmuyor. Çakma alıyoruz ve fire. Şöyle tam. Bunu nasıl ayarlayabiliriz diyeceksiniz. Hemen mesela ayarlara gelelim. Böyle bir şahıs yapalım. Evet, şimdi bakın buradan şu şekilde böyle baktığınız tarafa doğru fire yapıyorsunuz. O tarafa doğru atıyor zaten. Ben şunu bir tutturamadım ya. Fire. Çok kazmayım arkadaşlar. <laughs> Affedersiniz ama. Seni vuracağım oğlum. Evet, çok güzel. Ama mesela bakın bu çabucak kırılabiliyor. Mesela bana bir gelsene sen. Sen bana mesela bir saldırabilir misin? Ben hayatta kalmayı yapıyorum arkadaşlar. Bana saldırsınlar bir. Bakın bu hemen kırılacak. Bunun sandığı falan da var bu arada. Bunun kırılış animasyonu falan da var. Bakın gördüğünüz gibi böyle kırılabiliyor. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim ama bir game mode yapabilir miyim? Ha.
Bunun e, mesela bunu ne yapabilirsiniz böyle? Bu böyle kalıyor işte. Tahmin edebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Böyle iki tane mod var arkadaşlar. İlk modun ismi şu kılıçla animasyonları gösterdiğim modun ismi Combat. üç D Combat. Aşağı linkini koyarım. Bunu gösterdim işte, bu da mancılıç. <laughs> Söyleyemem, bekleyin. Hmm, işte bu ismi neyse ben koyarım linki. Bunun modu bu mangılıç. <laughs> Belki söyleyemiyorum işte. Ateş topu atan mod bunun ismi. İki modu da koyarım dediğim gibi iki tane mod. Bir kılıç o combat modu, bir de şey modu. Bunu da böyle alabiliyormuşsunuz, evet. Bunu da yeni öğrendim. Koydum ya. Almak istiyorum. Hop aldım. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Bay bay.